Bir şey. Kesinlikle. Bu arada altın madalyaya doğru tek bir hamlesi kaldı Osman Göçen'in.
Yağmur da başladı bu arada. Er meydanında.
Uzatma bölümü Osman Göçen, Fatih Erdin
Biraz hafif ama şiddetlenir mi acaba?
Evet.
Şimdi kazanıyor.
ve uzatma döneminde Osman Göçen bir puan alarak
Osman Göçen aldı. Osman Göçen altın madalyanın sahibi oluyor. Osman Göçen üstünlük sağlıyor.
e, bu siklette Karakucak Dünya Şampiyonu oldu.
Fatih Erdin dünya şampiyonu Karakucak'ta. Osman Göçen.
bir sıfırdan bir bire, iki birden iki ikiye ve altın puan devresinde de üç iki yenerek muazzam bir geri dönüşe imza attı Osman Göçen.
Doğrusu şöyle bir durum da var. Osman ve Fatih Erdin ilk hamleleri yapan güreşçi olmuştu. Osman Göçen ama altın puan mücadelesinde çok daha farklı bir performans ortaya koydu.
Bunu ifade etmiştik.
Bambaşka bir müsabaka gibi.
Kondisyon olarak bir tık önde olduğunu ifade etmiştik. Zaten belirli bir süreden sonra kırılma anında kondisyon olarak kim daha güçlüyse artık orada güç ve tekniği yenebiliyor. Kondisyon her zaman özellikle bireysel sporlarda hayati derecede önemli. Fatih Erdin'i de, Erdin'i de tebrik ediyoruz. O da tecrübesiyle finale kadar geldi. Altın madalyaya çok yaklaşmıştı.
İki defa öne geçti müsabakada.